Değerli görsel tarih izleyicileri, bir o fotoğrafın hikayesinde daha birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta 30 Ocak 1923 günü çekilen bir fotoğraftan bahsetmiştik. Mustafa Kemal Paşa'nın düğününden bir gün sonra, hatta birkaç saat sonra çekilen, sabahında çekilen bir fotoğraftan bahsetmiştik. Ve fotoğrafta Mustafa Kemal Paşa'nın ne kadar düşünceli olduğunu konuşmuştuk. Şimdi bugün de o fotoğraftan 5 gün sonrasına gidiyoruz. Tarihimiz bu sefer 4 Şubat 1923 ve Mustafa Kemal Paşa'nın çok iyi bildiğiniz, genellikle de İstiklal Savaşı sırasında çekildiği düşünülen, sosyal medyada bu şekilde paylaşılan bir fotoğrafıyla ondan bahsedeceğiz, onu konuşacağız. Evet, Mustafa Kemal Paşa at üzerinde, yanında başkaları da var ve muhtemeldir ki kadrajda görünmeyen ama önünden geçen birlikleri teftiş ediyor. Ama baktığınız zaman dimdik ve son derece dikkatli, kaşları çatık, en ufak bir tebessümü, en ufak bir ya da kaygısı, tam tersine herhangi bir duygu yok. Tam tersine bir kararlılık ifadesi var yüzünde. Peki bu fotoğraf 4 Şubat'ta çekildiğini söyledik. 4 Şubat 1923'te İstiklal Savaşı sırasında değil, daha sonrasında, ama nerede ve ne şekilde çekildi, nasıl bir olayın içerisine çekildi, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu fotoğrafa değinmeden önce aslında referans göstereceğim başka bir fotoğraf var. O fotoğraf da şudur. Hemen ekrana geliyor şu anda. Selahattin Adil Paşa. Milli Mücadelede Sakarya Meydan Muharebesi'nde 2. Grup Komutanı Miralay Selahattin Adil Bey daha sonra Mirliva rütbesine terfi etmiştir. Ve Büyük Taarruz ve arkasından takip harekatı sırasında da Milli Müdafaa Vekaleti, yani Milli Savunma Bakanlığı müsteşarı olarak görev yapmıştır. Daha sonrasında da onu işte bu fotoğrafta İstanbul kumandanı olarak geldiğinde teslim protokolleri imzalandıktan sonra işgal güçlerinin komutanlarını, komiserlerini uğurlarken çekilen bu mutlu fotoğraflarıyla biliyoruz. İşte aslında bugün konuştuğumuz Mustafa Kemal Paşa'nın at üzerindeki bu kararlı duruşu o fotoğrafla Selahattin Adil Paşa'nın İstanbul'un teslimi sırasında 6 Ekim 1923'te çekilen fotoğraf arasında bağlar var, ilginç ilişkiler var. Onlardan biraz bahsedelim. Şimdi kitabı ortasından açalım, okuyalım. Tarih 4 Şubat 1923 ve bu fotoğrafın çekildiği yer Akhisar. Akhisar'da Çiftlik İstasyonu yakınlarında 5. Kolordu, yani Fahrettin Altay'ın Süvari Kolordusu'nun yaptığı tatbikatlar sırasında çekilen bir fotoğraf.
Akhisar'daki çiftlik istasyonunun hemen yakınında 1. 14. ve 3. Süvari tümenlerinden oluşan 2. Süvari Tümeni başka yere nakledildiği için 3. Süvari Tümeni gelmiştir. Süvari Kolordusu tatbikat yapmaktadır. Peki savaş bitti, zafer kazanıldı. Bu tatbikat nereden çıktı ve Mustafa Kemal Paşa neden bu kadar kararlı, bu kadar katı, tıpkı o harp meydanındaki haleti ruhiyesiyle bu kadraja yansımış? İşte onu konuşalım. Şimdi o gün orada kimler var? Bakıyoruz fotoğrafa. Fahrettin Altay var, 5. Süvari Kolordusu'nun komutanı. Onun dışında 1. Süvari Tümeni komutanı Mürsel Bakü var. Çünkü o gün çekilen başka fotoğraflar var, farklı açılardan ekrana geliyor. Bu fotoğraflara baktığınız zaman aynı zamanda Doğu Cephesi komutanı, Doğu Fatihi olarak bildiğimiz Kazım Karabekir Paşa da orada ve bir de yanlarında Latife Hanım var. Henüz 5 gün önce, 6 gün önce, bir hafta dolmamıştır evlendiği Mustafa Kemal'in eşi Latife Kemal de onların yanındadır. Peki bu fotoğrafların da hepsinde gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Paşa düşünceli ama aynı zamanda kaşları çatık, kararlı. Yani avını gözüne kestirmiş bir kurt gibi bakmakta. Şimdi biraz zamanda geriye gidelim. Yaklaşık 20 gün öncesinde konuşmuştuk. 14 Ocak günü annesinin Ankara'dan hareket etmişti. Ankara'dan hareket ettikten kısa süre sonra annesinin vefat ettiği haberi kendisine ulaşmıştı. 27 Ocak'ta, yani bu fotoğraf çekilmeden bir hafta önce annesini kabrini ziyaret etmişti Osman Paşa Camii'nde İzmir Karşıyaka'da. Aynı gün Binbaşı Fazıl'ın şehit olduğunu, Türk Kartalı Fazıl'ın şehit olduğunun haberini almıştı ve bundan 2 gün sonra da ani bir kararla, sürpriz olarak nitelendirilen bir kararla da Latife Hanım'la hayatını birleştirmişti. 20 gün içerisinde hayatını sarsan, değiştiren ya da duygusal olarak üzüntüye yol açan olayları peş peşe yaşamıştı Mustafa Kemal. Ama baktığınız zaman bu fotoğrafta bu üzüntüleri yaşayan bir insandan ziyade hesap kitap yapan, strateji kuran o sırada bir adamın düşünceli halini görüyoruz. Evet, ne demiştik? Selahattin Adil Paşa'nın 6 Ekim'de çekilen fotoğraflarıyla ilginç aslında bir bağlantı var arada diye. Bu fotoğrafların hepsinde Selahattin Adil Paşa'nın gerçekten keyifli olduğunu, mutlu olduğunu görüyorduk. Ve bunun nedenini o fotoğrafın hikayesinin ilk bölümlerinden birinde ele almıştık. 13 Kasım 1918'de İstanbul'u işgal etmeden önce İngilizlerin ilk yaptığı şey 9 Kasım'da Çanakkale istihkamlarını, Çanakkale tabyalarını ele geçirmekti. Ve o tabyaların teslimini elleriyle yapmak zorunda kaldığı için Selahattin Adil Paşa gerçekten o gün çok mutsuzdu. Fakat Mustafa Kemal Paşa ona bir şans verip onun İntikamını almasını, hesabını kapatmasını sağlamıştı. Onu İstanbul'u teslim almaya gönderdiğinde bir zamanlar ellerinden aldıkları istihkamları da İngilizlerden geri alma şansına sahip olmuştu Selahattin Adil Bey. İşte aynı Selahattin Adil Bey 6 Ekim 1923'te bu kadar mutlu. Ama 6 Ekim 1923'ten işte bu Akhisar Çiftlik İstasyonu'nda çekilen Mustafa Kemal'in kararlı olduğu döneme biraz daha geriye gidelim. Yani henüz daha Selahattin Adil Paşa böyle doya doya gülemiyor. Hala daha o hesabını kapatma şansına sahip olmamış, daha buna aylar var. Biz o döneme gidelim ve 22 Ocak tarihinde, yani fotoğraf çekilmeden 13 gün önce Refet Paşa'ya, yani Ankara'nın İstanbul'daki askeri temsilcisine Selahattin Adil Paşa'nın yazdığı bir yazıya kulak verelim. İstanbul Kumandanlığı Kurmay Başkanlığı'ndan 94 numaralı yazı. Gayet gizli ve kişiye özeldir. 1. Haydarpaşa Gebze hattının savunması ve Üsküdar çevresindeki istihbarat faaliyetleri için Jandarma Tabur Kumandanı Rüştü ve Kartal Jandarma Bölük Komutanı Halim görevlendirildi. 2. Haydarpaşa Garı'nın elde tutulması ve gerekirse harp malzemesinin sınırın doğusuna kaçırılması, bu maksatla Müslüman tren makinistlerinin hazır tutulması, Müdafaa-i Milliye yani MİMMİM, İstanbul'daki gizli milli mücadele taraftarı grup, gizli teşkilat, MİMMİM teşkilatının yalnızca benimle irtibatta olması ve bir Üsküdar mıntıka kumandanı seçmesi. 3. 1. Ordu alay ve fırkalarından çok sayıda zabitin sınırı geçerek İstanbul'a geldiği görülmekte. Ordu komutanlığınca gizlice gönderilen bu zabitlerin temas etmesi için 3 özel zabit görevlendirilecek ve gizlice gelenler bunlardan başka kimseyle görüşmeyecektir. Bunlar MİMMİM Üsküdar Mıntıka Kumandanı emrinde olacaktır. Ve 4. Bu şahıslar arasında kullanılmak üzere bir tanışma parolası kararlaştırılacak. Bu usul Şubat başından itibaren tavizsiz uygulanacak. Şimdi biz zaferi kazandık. Yunanları memleketten kovduk. Barış görüşmeleri başladı. Lozan'da İsmet Paşa korakor bir diplomasi savaşının içerisinde. Peki bu savaş hazırlıkları nereden çıktı? Tarih 22 Ocak 1923 ve burada gördüğünüz gibi artık harp meydanı Afyon'dan, Dumlupınar'dan ya da İzmir önlerinden İstanbul'a taşınmış durumda. Haydarpaşa'dan, Gebze hattından bahsediliyor. 4 Şubat 1923 yine bir başka yazı. Düşman teyyarelerinin hareketini zamanında önlemek için Gebze Ayazma Çiftlik Tepesi ve Hereke'de, İzmit Hereke'de birer rasat karakolu kurma konusunda bir yazı daha yazılıyor aynı tarihlerde.
Yine 21 Ocak 1923, o günlere geri dönüyoruz tekrar. Muharebelerin yeniden başlaması halinde Mimmim grubunun vazifesi şudur demiş. İstanbul'daki itilaf kuvvetlerini tespit edip hareketlerine mani olmak, zayıf kuvvet ve karakollarını basıp imha etmek, yol kollarına el bombalarıyla baskınlar yaparak konvoylarını dağıtmak, olabildiğince çok deniz taşıtını ele geçirmek, karşıya geçebilmek için. Düşman haberleşmesini ve İstanbul telefon hatlarını kesmek, Haydarpaşa Gebze hattının düşman tarafından tahrip edilmesini önlemek, Yarımburgaz doğusundaki demiryolu hattını kontrollü şekilde tahrip etmek, Ayastefanos'taki yani Yeşilköy'deki zırhlı treni hareketsiz ve etkisiz hale getirmek. Bu arada bu yazışmalarla o sıralarda Ayastefanos'ta bugün Atatürk Havalimanı'nın olduğu bölgede zırhlı bir trenleri olduğunu işgal güçlerinin de öğrenmiş oluyoruz. Ayastefanos Tayyare Meydanı'na, yani bugünkü Atatürk Havalimanı'na, Ayastefanos Tayyare Meydanı'na taarruz ederek düşman tayyarelerini etkisiz hale getirmek. Daha uzayıp gidiyor bu şekilde. Yani bakın, İstanbul'daki gizli teşkilatı yavaş yavaş İstanbul'da bir meskun mahal muharebesine hazırlayan kararlar alınıyor. Bunun yazışmaları yapılıyor. Ve hatta bir önceki yazışmadan da siz de fark etmişsinizdir. 1. Ordu Komutanlığı nezdinden seçilen subaylar gizli yollarla İstanbul'a gelip silahlı bir şekilde buradaki direniş için örgütlenmeye, orada Mimmim Teşkilatı'nın belirlediği Üsküdar Mıntıka Komutanı'nın emrine girmeye başlıyorlar. Bütün bu savaş hazırlığı ne için? Zafer kazanılmış barış görüşmeleri sırasında. Çünkü bunun nedeni şu. 4 Şubat 1923 günü, yani Mustafa Kemal Paşa'nın bu kararlı duruş, at üzerinde düşmana korku, dosta güven veren bu pozunun alındığı gün, bu fotoğrafın çekildiği gün, tam da o gün Lozan barış görüşmeleri kesintiye uğramıştır. Yani o gün iki tarafta masadan peki o zaman başka şekillerde görüşürüz diyerek masadan öfkeli bir şekilde kalkmıştır her iki tarafta. Peki neden kesilmiştir bu görüşmeler? Hep Lozan dendiği zaman genelde gündeme ne gelir? İşte Musul, Kerkük neden alamadık? 12 adalar niye alamadık? İşte yarım kalmış sanki bütün bu geçmiş 100 yılın bedelini ödemesi gereken milli mücadeleyi veren kadrolarmışçasına bu neden olmadı, bu neden olmadı diye hep sorulur da hiç gündeme gelmeyen bir kapitülasyonlar konusu vardır. Halbuki kapitülasyonlar aslında iki tarafın anlaşamamasının, öfkeyle masayı devirip kalkmasının temel sebebidir Lozan'da 4 Şubat 1923 günü. Bakın, Lozan Antlaşması'ndan hemen önce Fransızlar ve İtalyanlar kendi ulusal çıkarlarını düşünerek İngilizleri yalnız bırakma pahasına o itilaf devletleri safını zayıflatmışlar ve en azından Ankara'ya karşı, Türkiye'ye karşı tarafsız bir politika izlemeye başlamışlardır. Hatta Mudanya Mütarekesi'nin görüşmeleri başlarken onların bu tavrının etkisi çok önemli olmuştur, etkili olmuştur. Ama Lozan Antlaşması imzalanmadan önce barış görüşmeleri masasına oturduklarında her iki tarafta şahin kesilir. Çünkü onların bir an evvel Mustafa Kemal Paşa ile Yunanlar arasındaki Türk-Yunan husumetinin sona ermesini arzu etmelerinin tek sebebi bir an evvel savaş koşullarının ortadan kalkarak 1914'ten önceki ekonomik düzenlerini, çıkarlarını kovaladıkları ekonomik düzenlerini tekrar tesis etmektir. Tek dertleri budur. Yani kara kaşımıza, kara gözümüze hayran değildir Fransızlar, İtalyanlar. İşte Fransız ve İtalyanların bu tavır değişikliğinin aslında sebebi budur. Peki madde madde bir bakalım neler varmış. Osmanlı dış borcunun %58'i Fransızlara. Kamu iktisadi teşekküllerinin, yani devleti aliyeyi soymanın en güzel yollarından birinin hakimiyeti neredeyse Fransızlarda. Kitlerin, yani kamu iktisadi teşekküllerinin %70'i Fransızların elinde. Demiryolu ağının 4600 kilometrelik demiryolu ağının %88'ini Fransızlar sahibi. Okulların %70'i, hastanelerin %75'i. Yani 1914'te neredeyse Osmanlı'nın ekonomisi tümüyle Fransızların elinde. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte bunların hepsi yerle bir oluyor. Kapitülasyonların tek taraflı tarafımızca feshedilmesi nedeniyle özellikle bütün ekonomik imtiyazlarından, bütün üstünlüklerinden artık ellerinden alınmış oluyor. Mesela kendi özel mahkemeleri, kendi özel hukuk sistemleri olduğu için azınlıkların ve özellikle Batılıların bizim yargılamamıza tabi olmadıkları için istedikleri gibi de at oynatmaktalar. 1914'ten sonra artık hiçbiri yok. Mesela hiç konuşulmayan bir reji idaresi var. Duyunu Umumiye ile bağlantılı reji idaresi dediğimiz aslında doğrudan daha tarladan, hasattan tütünü kaldıran, pamuğun istihsalini yapan devlet içerisinde bir devlet adeta. Ve onların elinde kolcular dediğimiz onların bir de askeri silahlı yapısı var. Hani kolcular gelirse Halil'im nerelere kaçalım, türküde bahsedilen kolcular bizim kendi kolluk kuvvetlerimizden bahsetmiyor. Reji idaresinin kolcuları ve 10 bine yakın silahlı adamları var. Reji idaresinin Kaldırıldığı, Lozan'dan sonra kaldırıldığı döneme kadar sorgusuz sualsiz sadece kendi tahsilatını yapabilmek adına kendi hukukunu uygularken öldürdüğü insan sayısının da 10 bini bulduğu söylenir. İşte kapitülasyonlar Fransızlar, İtalyanlar ve İngilizler için bu kadar önemli, bu kadar hayati öneme sahip ve bu nedenle Lozan'da artık karşımızda sadece İngilizler değil, gerçek anlamda 7 düvel var. Fransızlar ve İtalyanlar var. İşte kapitülasyonlar nedeniyle 4 Şubat 1923 tarihinde Lozan barış görüşmeleri kesintiye uğradığında aslında 11 Ekim 1922'de Mudanya Mütarekesi imzalanmadan birkaç saat önce sabah 6.30'da meşhur General Harrington'ın Çanakkale'deki General Mardin'a 1,5 saat içerisinde benden haber almadığınız takdirde ateş açın emrini verdiği ana geri dönülmüş durumda. Tekrar eller mekanizmalara, tetiklere gitmiş durumda. Her iki tarafta teyakkuza geçmiştir 4 Şubat 1923 tarihinde. İşte Mustafa Kemal Paşa'nın bu pozu aslında baktığınız zaman Büyük Taarruz'dan birkaç ay önce 1 Nisan 1922'de Ilgın'da yapılan, Konya Ilgın'da yapılan süvari talimgahında yapılan o meşhur tatbikat sırasında çekilen fotoğraflarına çok benzer. Orada da Büyük Taarruz arifesinde Aralova ve Abilev'e, Sovyet ve Azerbaycan büyükelçilerini aynı zamanda gururla süvarilerini gösterirken Mustafa Kemal Paşa Büyük Taarruz öncesinde o kararlılığını görüyoruz o fotoğraflarda. İşte baktığınızda 4 Şubat 1923'te çekilen Lozan görüşmelerinin kesintiye uğradığı haberinin alındığı gün çekilen bu fotoğraflarda da tıpkı Büyük Taarruz arifesindeki sarışın kurtun gözlerindeki aynı kararlılık var. Yani baktığınızda çoğu zaman kullanıldığı gibi bu fotoğraf belki İstiklal Savaşı sırasında çekilen bir fotoğraf değildir. Daha sonra zaferden sonra çekilmiştir. Ama henüz barış antlaşması imzalanmadığı ve savaş hukuku geçerli olduğu için aslında bu fotoğrafın da pratikte hala Kurtuluş Savaşı'nda çekildiği söylenebilir. Bu fotoğrafın altına aslında yazılabilecek en güzel açıklama. Hazır ol cenge ister isen sulhu salah. Evet, bir o fotoğrafın hikayesinde daha birlikteydik. Önümüzdeki haftaya görüşene kadar esenlikle kalın.